Peki doğru olan wholesale nedir? Yani bu işin doğrusu nedir diye soracak olursanız arkadaşlar. Bu işin bana göre bir doğrusu var. Markaların Amazon'da yetkili satıcısı veya bayisi olarak satış yapmak. Burada bu işin en önemli tarafı arkadaşlar, markadan izin alıyorsunuz. Markanın size izin verdiğine dair elinizde bir yetki belgesi oluyor. Ve bunun sayesinde Amazon'da hesabınızın kapanma tehlikesi diye bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Yani inanın bana, toptancılarla çalışıp ayda yirmi bin dolar ciro yapacağınıza, örnek veriyorum, markalarla çalışıp on bin dolar ciro yapmaya eminim ki burada birçok insan yeğler. Çünkü arkadaşlar bakın, ben beş senelik size duygularımı aktarayım. Ben dropshipping'den de para kazandım. Ben Türkiye'deki ürün göndermekten de para kazandım. Türkiye'den markalı ürün göndererek de para kazandım. Ben private label'dan da kazandım. Mesele para kazanmak değil. İnanın bana, ben dropshipping yaptığım zaman evet para kazanıyordum ama ha hesabım bugün mü kapanacak, ha hesabım yarın mı kapanacak, acaba içerideki paramı alabilir. Ya hep bir diken üstü. Yani diken üstünde satış yapmanın, inanın bana arkadaşlar, hiçbir zevk vermiyor. Yani satış yaptığınızı anlamıyorsunuz. Bile ki eğer şanslıysanız içinden kârla çıkarsınız. Hani hesabınız kapanmaz vesaire vesaire. Bundan dolayı bana göre bu işin private label'ı es geçiyorum tabii ki de. O da sürdürülebilir bir iş modelidir. Wholesale'ın arkadaşlar, markaların yetkili satıcısı olarak satış yapmanın bana göre en önemli şey arkadaşlar, yüksek kâr marjı değildir. Bugün başlayıp yarın para kazanmak da değildir. Bana göre en önemli avantajı sürdürülebilir bir şekilde ve ölçeklendirilebilir bir şekilde satış yapmaktır. Şimdi sizlere bu iş modelinin avantajlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü birçoğumuz toptancılarla nasıl çalışılacağını, Türkiye'den nasıl retail arbitraj yapılacağını vesaire vesaire bunları zaten biliyor. Fakat arkadaşlar aramızda birçok insan şu anda henüz daha markalarla hiç çalışmadı ve markalarla çalışmanın nasıl bir avantaj olabileceğini farkında değiller. Şimdi marka güvencesi var arkadaşlar. Marka güvencesi şudur. Eğer ki siz bir markalı ürünle anlaşma sağlayabilirseniz, tabii ki bunu her marka yapmıyor. Fakat yapan birçok marka var. Markalar arkadaşlar listeleri az önceki satıcı sayısındaki grafikteki gibi belirli aralıklarla kontrol ediyor. Bu kimisi için bir yıl olabilir, bir yılda bir olabilir. Kimisi için iki ayda bir kontrol ediyor olabilir. Ama arkadaşlar birçok marka listelerde Yetkili olmayan satıcıları banlıyorlar. Ve bu şekilde sizin olduğunuz listelerde arkadaşlar güvenli bir şekilde satış yapıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse benim bir sene önce yedi sekiz ay önceki başladığım markayla da ben şu anda hala çalışıyorum. üç ay önceki markamla da hala çalışıyorum. Çünkü burada o üründen ürüne, o markadan o markaya atlamanın çok bir anlamı yok. Çünkü zaten marka sizi koruyor. Sadece sizin de o çembere girebiliyor olmanız gerekiyor. Ne deniyor retail arbitrajda anlatılırken o Amazon eğitimcileri tarafından? Arkadaşlar diyor işte minimum yedi satıcı üstü olan listelere girin. Neden yedi satıcı üstü olan listelere girin? Çünkü onlar da biliyor ki markaların avukatları veya markaların yetkilendirdiği kişiler tarafından listeler kontrol ediliyor. Onların sağlamasına göre satıcı sayısı çoksa demek ki marka bu listeleri kontrol etmiyor anlamına geliyor. Madem ki markalar banlamıyor, madem ki ürün alıp satmak bu kadar kolay, o zaman neden beş satıcının altındaki listelere girmeyi tavsiye etmiyorlar? Cevabı çok basit çünkü onlar da biliyorlar. Ama çıkıp işin doğrusunu anlatmak varken biz nasıl daha hızlı bir şekilde eğitim satarız? Biz nasıl daha bu işi düşük bütçelerle gösteririz? Biz nasıl insanların daha hızlı para bir şekilde kazanmasını sağlarız? Bunun derdindeler. Emin olun bu insanlar da markaların yetkili satıcısının nasıl olunacağını biliyorlar. Fakat zor bir iş modeli olduğu için çıkıp tabii ki de anlatılmıyor. Neden şu anda dropshipping çok popüler? Bugün başlıyorsun, yarın kazanıyorsun. İşte sermayesiz başlıyorsun. Çünkü öyle popüler, popüler, popüler anlatılıyor, anlatılıyor, şişiriliyor. Sonra birçok mağdur aramızda oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar bu iş modelinin bana göre anlatılmamasının, çünkü bunu Türkiye'de ilk ben keşfetmiş olamam. Bunu illaki başka insanlar da biliyor. Fakat nedendir bilinmiyor, işte anlatılmıyor. Neyse. Şimdi markaların yetkili satıcısı olarak daha az rekabete sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha az rekabetten kastım nedir? Şimdi belki de bu hiç alışık olmadığınız şeyler olabilir. Arkadaşlar markalarla çalıştığınız zaman markalar hadi sen de gel, hadi sen de gel, hadi senin de paran var sana da mal verelim demezler. Yani markalar toptancı gibi değiller. Şimdi toptancı her ürüne gelene mal verir. Ve bundan dolayı zaten kulağa hoş gelir. Fakat arkadaşlar markaların politikası böyle değildir. Çünkü markalar markalarını koruması gerekiyor. Bundan dolayı markalar şunu yapıyor. Ya kardeşim biz Amazon'da satmıyoruz. Yani markanın kendisi Amazon'da satmıyor. Biz Amazon'da satan şirketlere ayda toplamda kaç tane mal veriyoruz? Örnek veriyorum on bin adet mal veriyoruz.
Ya şimdi burada on tane satıcı olsa da biz yine onlara toplamda on bin tane mal vereceğiz. kırk tane satıcı olsa da biz yine kırk tane kişiye on bin tane mal vereceğiz. Bundan dolayı markalar arkadaşlar diyor ki biz bir limit getirelim. Yani örnek veriyorum, kimi marka diyor ki on tane satıcıda durduralım. Daha onun üstüne çıkmayalım. Kimi markalar beş satıcıda durduralım, bunun üzerine çıkmayalım. Kimisi yirmi, kimisinde de böyle bir şey olmayabilir. Bakın ben her markada var demiyorum. Ama bulabiliriz bu markaları. Bu markalar ilk etapta bir dezavantaj gibi gelebilir. Yani ya adamların işte ya kontenjanı dolduysa ya biz içeri giremezsek. Bir de şunu düşünün. Kontenjanı dolmamış, siz içeri girdiniz. Ondan sonra sizden sonraki satıcıların alınmadığını düşünün. Yani ilk etapta bir dezavantaj olabilir. Fakat daha sonrasında bu sizin için bir avantaja dönüşebilir. Örnek veriyorum, benim şu anki çalıştığım markalarda istisnalar hariç arkadaşlar beş satıcıyken bir anda yirmiye fırlamadı. beş satıcıyken bir anda kırka çıkmadı. Veya kırk satıcıyken de bir anda beşe düşmedi. Markaların kontrolü altında olduğu listelerde arkadaşlar güvenli bir şekilde satış yaparsınız ve satıcı sayısı bir anda ellilere, bir anda onlara çıkmaz. Burada marka satıcı sayısına müdahale eder. Burada on birinci kişinin, on birinci şirketin, onlara başvuran kişinin çok parası da olabilir. Ama inanın bana arkadaşlar, marka paraya odaklanmıyor sadece. Tabii ki de para, sermayeniz önemli bir etken markada. Ama tek başına bu değil arkadaşlar. Ben bu zamana kadar on bin tane e-mail attıysam arkadaşlar, bunların abartmıyorum en az yarısı teşekkür ederiz, bizim şu anda yeteri kadar satıcımız var diyerek bana red geldi. Ha bu peki beni yıldırdı mı? Yıldırmadı. Yıldırmamalı da zaten. Yani her işte olduğu gibi, yani şöyle düşünün. Örnek veriyorum, tamamen şu an Amazon'u unutalım. Siz bir üniversiteden mezun oldunuz veya işten ayrıldınız, yeni bir işe başvuru yapacaksınız. İlk başvurduğunuz yer sizi kabul etmeyebilir. Ne, ne yaparız? yirmi tane, otuz tane yere C V'mizi bırakırız, haber bekleriz. Bu işi de öyle düşünmek gerekiyor. Hadi ben elli tane mail atayım, hadi hemen markalarla anlaşayım diye bir şey çok şanslı değilseniz böyle bir şey olması çok zor. Bundan dolayı ben elli tane mail attım, ben beş yüz tane mail attım, hiçbir marka benimle anlaşamadı. Olabilir. Ama bu mail sayısı çok az bana göre.
Bundan dolayı markalarla anlaşmak arkadaşlar, Amerika'da sıfırdan bir şirket kurup çalışmak bu markalarla mümkün. Ha, tabii ki de ben size şunu da söylemiyorum. Gidin yeni şirket kurun, Apple'a başvurun, Nike'a başvurun, Adidas'a başvurun. Ben size bunu da söylemiyorum. Çünkü bazı markalar var, şirketinizin yeni kurulması onlar için olumsuz etki yaratabilir. Ben bunu da kabul ediyorum. Ben buna da bir şey söylemiyorum. Fakat yine sıfırdan bir şirketi kabul eden de birçok marka var. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, Amazon'daki marka sayısını hayal edin. Yani o kadar markayı mail attıktan sonra içinden illaki sizin de kafanıza yatan, firmanın da kafasına yatan bir işbirliği olacaktır. Ama bunu yanlış yöntemlerle denersek, az mail atarak denersek bu işin olabileceğini düşünmüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar markaların yetkili satıcısı olmanın bana göre en ama en önemli bir avantajı vardır. Bu avantaj da sabit fiyat politikası vardır. Buna da M A P denir. Yani kısacası arkadaşlar M A P diye okuyabiliriz bunu. Bu M A P politikası nedir? Belki birçoğunuz benim YouTube kanalımdan duymuş olabilirsiniz. Fakat bilmeyenler için tekrardan anlatmak istedim. Arkadaşlar az önce ne demiştik? Retail arbitrajın bir kronik problemi var demiştik. Fiyat kırılmaları. Bir gün listeye bir giriyorsun yirmi dolar, yarın on beş dolar. yirmi beşe de çıkabilirsin. O hiç bilinmez ama bir belirsizlik var. Klasik retail arbitraj, online arbitrajlardan. Şimdi arkadaşlar yine her markada olmamakla birlikte, bunun altını çizmek istiyorum. Her markada olmamakla birlikte M A P politikası olan markalar vardır. Peki bu politika ne işe yarar Atakan? Yani bize bunu anlatır mısın?